Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve Edremit'imize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi şöyle koysam acaba. Şöyle üye olduğum yere geldim. Arkadaşlarla görüştüm biraz. Postanede işim vardı, onu gördüm. Öyle yani. Şöyle üye olduğum yere geldim. Arkadaşlarla birer çay içtik. Sonra olan kardeşim geldi. Ondan beraber birer çay içtik. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür arkadaşlar. Böyle yani. Çarşıda işlerim vardı. Gördüm işlerimi. Oturalım dedim bir arkadaşlarıma uğrayayım. Burada 6-7 tane burayı çalıştıran arkadaşlarım var. Benim de üye olduğum bir yer burası. Ondan sonra onlar da çok sevindi. Beni özlediniz mi dedim. Özledik diyorlar. <laughs> Böyle yani geldim işte. Biraz çarşılara şöyle bir şeye gireceğim. Size gezdireyim dedim. Bir video açayım dedim. İstanbul Pazar'a gireceğim. Şey mod oluyor ya arkadaşlar, yerleri silme, ilaç koyuyoruz da. O modum benim şey oldu, çatlamış böyle, ilacı koydum mu akıtıyor. Dün akşam da temizlik yaptım ben. Dün akşam banyoları dip bucak girdim böyle tavanlara kadar. Yani şey yaptım, çekmedim yani. Bundan önceki gün zor sildim. Sonra bir kova su yaptım <laughs> arkadaşlar. Bir bez aldım elime. Divanları çektim çektim hep. Viledam'da var ama Viledam'ın da şeyi bu fırça yeri var ya, dönen yer. Yalama gibi olmuş. Fıyık çıkıveriyor. Fıyık. Ay dedim, ben dedim attım hepsini. <laughs> Geri verdim, alıverdim elime bezi. Sıktım sıktım. Foş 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 foş. Önceden öyle siliyorduk. Ondan sonra siliniyordu yani, anne zamanından biz öyle biliyoruz. Her tarafı vallahi foşur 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 sildim yani oturduğum yerden. <laughs> Mis gibi mutfakları, salonları var. Hep oturduğum yerden foşur foşur sildim böyle. Öyle yani.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım benim. Sizi gördüm, iyi oldum.
Biz de öyle.
<laughs> Değil mi? Her zaman çıkamıyorum ya.
Daha sık gelin.
Her zaman çıkmış olsam her zaman uğruyorum da ara ara. Değil mi? Öyle yani arkadaşlar. İstanbul Pazar'da şey modlar hesaplı biliyorum. Krem oradan bir bizim orada 400 lira. Orada 200-250 liradır ancak. Öyledir. Yarı yarıya oluyor çünkü. Bizim evin yanında çok hepsi var da pahalı.
Oraya girip oradan alacağım inşallah. Sizi de gezdiririm orada. Bugün çarşı gezintisi olsun, hadi bakalım. Yıldızım var bir tane de şirkete. Öpüyorum seni buradan canım benim. Her zaman söylüyor Hatice bize Edremit'i gezdir. Hatice bizi Akçay'a götüreceğim sizi inşallah. İnşallah çocuklarımı da götüreceğim. Tarık'ımı, Yelda'mı, Şamil'imi hepsini beraberce bir gideceğiz yani Allah'ın izniyle. Tarık'ımın birazcık daha böyle ayaklanmasını bekliyorum böyle. Tamam evin işlerinde geziniyor. Kalkıyor kendine Nescafe yapıyor. Beni çok sevindiriyor yavrum. Yani kendine bir şeyler alıyor. Dolaptan meyve alıyor, yiyor. Böyle beni o sevindiriyor yani. O kadarı bile evin içinde olması, gezinmesi bile hiç geldiğinde kemik torbası gibi geldi çocuğum benim. Yani hiç kalkamıyordu. Hiç yani bir kafasını çeviremiyordu. O kadardı yani. Şimdi maşallah zımba gibi oldu. Çok şükür. Çok şükür. Ama fırtına gibi dönüyorum başında. Gece o yatmadan çocuk Yelda'm olsun, Tarık'ım olsun yatmadan ben yatağa girmiyorum arkadaşlar. Bakıyorum uyumuşlar artık tamam Hatice yat diyorum. Saat 3 oluyor 4, akşam 4.30'da yattım. Sabah yine 11'de kalktım. Baktım tıkırtı duydum. Baktım Tarık uyanmış. Hemen kalktım. Anne yat dedi. Ben de daha yemeyeceğim vallahi dedi. Tuvalete kalktım. Tuvalete kalktığını gördüm. Tuvalete bile gidemiyordu arkadaşlar. Yatağında işlerini hallediyordu yani. Büyüğünü küçüğünü hepsini. Tabii geldiğinde 2 ay öyle altına sürgü sürdü. Yani kemik torbası geldi çocuk elini kolunu çekemiyordu. O kadardı yani. Doktor bile böyle geçen kontrola gittiğimde doktor bile dedi ki sen ne yaptın Tarık demiş. Ben demiş bu kadarını yani bırak daha şeyini ummuyordum yani sen çok fazla geldin bana maşallah demiş. Çok sevinmiş yani. Senin böyle olman demiş bizim gururumuz demiş doktor ya. Annene de demiş çok teşekkür ederiz sana çok güzel bakmış demiş vallahi. Ondan sonra böyle yani arkadaşlar. Şimdi maşallah her işini kendi görüyor. Kalkıyor çantası var ya iki tane çocuğum benim yapay kalp takıldı ya. Kalkıyor kendi pillerini değiştiriyor. Zaman geliyor yatağında oldum anne şu pilleri verir misin diyor. Ben öyle veriyorum ona. Ben değiştiriveriyorum. Akşam mesela birinden konuşuyorduk. Melek annemle. Melek anne dedi git git oğlanın ihtiyaçlarını gör diyor Melek annem. Buradan seni de öpüyorum o güzel kalbin Melek annem. Aynur ablam. Bütün takipçi Songül ablam hepinizi öpüyorum burada. O kadar iyisiniz, o kadar cansınız ki benim için. Arkamda benim böyle koca dağ gibisiniz yani. Her konuda, her konuda. Hele manevi konuda beni çok rahatlatıyorsunuz. Her zaman büyüğümsünüz, her zaman saygım büyük sizlere. Hepinizi öpüyorum. Sağ olun. Allah razı olsun her konuda.
Böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi yani beni canlılarımda olsun, normalde olsun her zaman halimi hatırımı soran ablalarım yani çok çok yani böyle Gülçin'im var, ondan sonra Gülşen ablam var. Ay dolu dolu hakkını biri. Gülnergiz'im var, o var, bu var. Ayten ablam var. Kız hakkını birini sayayım. <laughs> Dolu dolu. Hepsinden hepsi, ben ağladım onlar da ağladı. Ben güldüm onlar da güldü. Allah razı olsun hepinizden. Bütün hepiniz, bak hepinizin diyorum duaları için. Önce Rabbim yani yardımcı oldu. Sonra siz dualarınızdan yardımcı oldunuz bana. Hiç kimsenin hakkını yiyemem. Hepinizden Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere. Hepinizden Allah razı olsun. Beni seven sevmeyen insanlardan da Allah razı olsun. Kimsenin düşmanlığım yok. Kimsenin kötülüğüm olamaz. Olmasın da. Şu ölümlü dünyada vallahi ben artık evimin içinde çoluğumdan çocuğumdan ben mutluyum. Mutlu olmaya çalışıyorum. İyiyim çok şükür. Kimsenin de yani kavgasına dövüşüne de karışmak istemiyorum. Ben yani dediğim gibi bana bir adım gelene ben bin adım giderim. Bana özür dileyene ben özürünü kabul ederim. Ben özür yani küçüğümden büyüğümden özür dilemesini de bilirim. İnsanoğluyuz ya, hata yapabiliriz. Bak bunu üstünü basa basa söylüyorum. İnsanoğluyuz, hata yapabiliriz. Ama biz o hatanın neresinden dönersek kârdır yani. Bu kadar söyleyeyim size. Öyle yani arkadaşlar. İnanmayanlar var çocuğumun rahatsızlığı için. Geçen yine dedim ben onun çocuğunun hasta olduğuna inanmıyorum diyenler var. Yani orada Melek anneye de sorabilirsiniz. Melek anne yüz yüze görüştü benim çocuğumla. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben samimi oldum insanlarla. Yani çok samimi oldum insanlarla, görüştürüyorum oğlumu. Görüyorlar da ne olduğunu da görüyorlar. Nerede ne yaptığını, ne yaptığını, nasıl bir durumda olduğunu. Çok şükür iyi. Bak hiç namkör gelmem. Rabbime binlerce şükürler olsun. Önceki günleri biz çok kötü günler atlatmışız. Şimdi de oturuyorum düşünüyorum da böyle bakıyorum çocuğuma falan. Diyorum ki biz diyorum ne kötü günler atlatmışık diyor. Allah o kadar da sabırlığını vermiş bize yine de. Rabbimin sevgili kulumuşum yine de diyorum yani.
Arkadaşlar, Rabbimin sevgili kulumuşum diyorum. Sabırlığını vermiş bizlere. Bu kadar diyeyim size. Allah var ya, dostuma da düşmanıma da tüm sevdiklerime de ne evlat acısı ne sevdiklerin acısını yaşatmasın. Çok zor arkadaşlar. Tadan bilir onu. Başına gelen bilir. Biz de istemeyiz tabii ki. Aslında var ya şöyle bir kanatlı kuşa bir zararım yoktur yani. Şu yani ufacık bir sineğe zararım yoktur. Korkarım onu bile böyle vurup da öldürme o sineği bile yani. Ama işte o demek ki Rabbimin sevgili kulumuşuk. Olacağı varmış olmuş. Yapacak bir şey yok yani. Allah'ım beterinden korusun. Allah'ım evlatlarımızdan sınamasın bizleri hiçbirimiz. Dışarıdayım ya, size küçücük bir derdimi dökmüş oldum değil mi? Dertleştik kız. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Oluyor bazen böyle. Attım kendimi dışarı. Kendimi dışarı attım böyle. Sizlerle dertleştim yani. Siz benim canım ciğerimsiniz. Her zaman Allah razı olsun hepinizden. Attığınız yorumlar için. Beni sayıp sevdiğiniz için. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Şu anda çektiğim şey çok şey. Şimdi dışarı çıktım ya, oğlumun bir şeylerini almaya çıktım. Yani Rabbime binlerce şükürler olsun. Alabiliyorum, yapabiliyorum diyerekten seviniyorum şu an. Yani çoluğuma çocuğuma yetebiliyorum. Allah'a çok şükür. Yani Rabbim güç kuvvet veriyor en sonuç bu yani. Buna çok seviniyorum. Sağlığımız yerinde olsun her zaman. Mutluluk arkadan geliyor zaten. Sağlığın yerinde olduğu mutluluk geliyor. Bu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Hadi gidelim mi beraberce? Hadi şöyle bir gezinelim. Ben sizi bir şeye koyayım. Ne onun adı? İstanbul Pazar'a girelim. Bir gezelim orayı. Ondan sonra da şöyle gezinip ondan sonra eve gideriz. Akşam yemeği var ya canım. Hadi bakalım. Akşam yemeği var. Gidelim. Ön kamera yapayım size ben. Suda içtim vallahi, bayağı içtim.
5 liraya kabak yemedim. 5 liraya
Sizin dört tane çay bir de şey var. Çocuk bir şey içti.
Frutti.
Hı hı.
Dört çay. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hoşça kal. En kısa zamanda gelirim yine. Tamam canım.
Bak dönerci açılmış burada, burger döner. Kapalı mı ne diyeceğim ama kapalı olur mu? Şöyle. Şunlardan benim de vardı, kırıldı. Bismillah. Aa, vantilatör varmış burada. Ne kadarmış acaba? Bir tane almamız gerekiyor ama bakalım sonra. Ne güzel kaşıklar gelmiş. Küçük küçük. Gezdireyim sizi şöyle. Kıyafet de gelmiş bak. Vantilatörler ne kadarmış abla? Bir bak. Kaç? Ha, tamam. Şu anda alamayız. Sonra.
İyi, hayırlısı, kazasız belasız.
Ne güzel tepsiler gelmiş. 50 liramış. Buna da bayılıverir diye korkuyorum.
Doğru söylüyorsun. Ay evet. Vallahi hakikaten öyle oldu.
Bir tane alayım ben.
Allah. Evet, çok fazla.
Hani modlar var ya yukarıda mı?
Neyle?
Mod böyle yerleri silme.
Kalmadı.
Yok mu? Ay bu.
Fırça var mı böyle şey arası?
Benimkinden aldın mı aynısından?
Mod kalmamış herhalde yerleri silme ha? Ay, yok. Dursun bakalım.
Ay Allah. Ay Allah.
Çıkayım yine yukarı. Dolanayım, bir iki yerde gövde kalmıştır bir şeyler. Bu da 50 liramış bak. Askı. Bayılan askı bunlar. Bayılıveriyor.
Şöyle gezdireyim size. Baharatlıklar vardı böyle işten çıkmıyor. Onlardan yok herhalde burada. Sorayım fiyatını diyordum. Bakalım şu yanda var mı? Şunlar da güzelmiş. Sabunluk. Çeşitleri çok. Kaç paramış? 75. Rengarenk, ne güzel. Sizi gezdiriyorum. Alacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Sadece sizi gezdiriyorum şimdi. Ben sadece mut sorayım dedim. Bak burada da değişik bir şeyler var burada. Bunlar ne bu? Bunlar da değişikmiş. Bak orada da var ama gır gır çıkmış bir de. Bak yerleri gırgırlama biliyor musun bu da? Bak böyle. Şöyle. Yöneldiğin yerden yere. Ay. Ne kadar acaba fiyatlarını bilmiyoruz ki. Şu yağdanlıklar güzelmiş değil mi? Ay gözüm kaşınlar da güzelmiş. Ay şunlar çok güzelmiş. Ama 210 lira tanesi. İki tane alacağım. Bir zeytinyağı bir çiçek yağı. Görünüyor ya, ben camı daha çok seviyorum. Arkadaşlar. Şunlar da güzelmiş ama koyu renkleri sevmiyorum. Bak bunlar da güzelmiş. Benim yağdanlıklarımdan görünüyor şey yağ. 120 liramış kız, hiçbir şey değilmiş. Güzel şeyler var. Şunlar neymiş kız? Dur bakalım şunu açayım ben bir. Birinde görmüştüm. Ondan mı acaba? Değil. Değil. İnternette görmüştüm. Aha şunlar herhalde. Onlar diyeceğim ama onlar da değil. İşleri şeydi, çelikti çünkü onlar. Hadi inelim aşağı.
Bunlar neymiş? Ha, masa örtüsü. Şunlar bir iyisi, tık iyisi mi acaba? Bunlar yamuluyor, yamuluyor. Yamuluyor. Bak, kırma masa da var bak. 670 lira. Güzel şeyler var gibi. Heh, şöyle dolanalım bakalım. Saat mutfağı aslında bir tane böyle.
10 tane oluyor değil mi Müjgan? Aynen, 10 tane oluyor.
Ay.
Abla, sorabilir miyim? Videoyu ne için çekiyorsunuz acaba?
Bir de abone oldu kızların hepsi. İki tane zaten olmuştu. İyi günler. Sen de abone ol. Burada herkes oldu. Hatice Yelda'nın Hayatı. Kızım var daim sendurumlu. Hadi gir. Abone ol. Zilini de aç. İki yorum attırıverirsin. <laughs> Hadi teşekkür ederim. Bir sen kaldın abone olmadık. Bir de sen ol. Tamam işte. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Pastanenin oradan hemen evimize gideceğiz. Şuradan ben bir bakayım bakalım ne var ne yok. Giderken çocuklara dün ciğer yedik ama Tarık da dedi oralardan anne dedi. Hesaplı bir yer var ya dedi, oradan dedi şey alır mısın dedi. Ne onun adı? Kanat but dedi, ucuz bir yer var ya dedi, oradan alıver dedi.
No.
Burası da boşalmış. Geziyor mu yine, ne yapıyor?
Kim de ver sana.
Ne?
Para ihtiyaç alacağım.
Ay benim de bugün yok ya, ne yapalım?
Tamam, 10 lira, 15 lira.
10 lira mı? 10 lira vereyim hadi. 10 lira vereyim. Kendim bir çay içmeyeyim, sana vereyim.
Ya ne yapıyorsun sen? Hadi ne yapıyorsun sen öyle?
Al, al ben 20 verdim bak.
Ne? Ne yapıyorsun?
Dua etsene bir dua. Bana baksana bir bana. Dua etmedin ya. Hadi dua et bakalım. Tamam diye edeceğim diye. <laughs> Ay.
Arkadaşlar o bayanın işte bebeği şey yapmış. Suya kaptırmış. Elinde bebek var, gördünüz değil mi? Bildiğim kadarıyla suya kaptırmış. Nasıl olduysa artık bilemem yani macerasını da. O kadarını biliyorum. O kafayı üşütmüş yani. Hep bu o zamandan beri elinde bebekle gezen birisi. Şöyle çekip hesap. Tavuk baktım ben ama o taraf. Bir saniye. Burada da yok herhalde tavuk ha. Tavuk baktım ama.
Annem neredesin sen ya?
Geliyorum, sen yoksun ya. Ben her zaman geliyorum.
Sizi göremiyoruz bayağıdan beri. Havalar sıcak mı acaba efendim?
Ay sıcak tabii. Akşamüstüleri çıkıyorum.
Peki, hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba. İzle.
Nasıl yardımcı olalım?
Çerez alalım biz azıcık. Bak geliyorsun geliyor. Maşallah. Şey ne var? Yaşlı delikanlı derler ya, maşallah yakışıklı delikanlı.
Yaşı. Yaşı mı oldu?
Evet. Maşallahın var.
Ablacığım kahve senin bu arada bak. Abla kahve senin.
Bu kahve seninmiş.
İkramı haberin olsun.
Evet.
Müessesemizin ikramı.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Oo, o bana ikrammış. Çok teşekkür ederim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Edremit'in güzellikleri bizim. İnsanlarımız böyle bizim. Böyle sıcak yani. Teşekkür ederim abiciğim. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Tabii ki gelirim. Hoşça kalın. Sen el salla sen. Osman abi salla değil. Hadi teşekkür ederim. Hadi hayırlı müşterileriniz olsun hepinizi. Kahvemi aldım arkadaşlar. Ama kahve almak için girdim. Azıcık da çocuklara çerez alıverdim hemen. Akşam bir çitlesinler gibilerde. 200 liralık öyle. Olsun yeter. Fazlalığımız oldu mu yine alırız. Ondan sonra alacaklarımı aldım ya. Önemli şeylerimi aldım ya. Çocuklarımın şeylerini aldım ya. Gerisi boş. Boş ver. Bir bardak çay da olsa sağlığımız yerinde oldu mu o bile zevkle içilir. Değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Çok takıntı yapan insan değilim ama çoluğumun çocuğumun ihtiyaçlarını düzdüm mü benim için en önemlisi bu. Böyle yani. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Eve gideceğiz. Bana bir de kahveyi ikram ediyorlar böyle. 200 gram kahve ikram. <laughs> Her gittiğimde aynı yapıyorlar. Hadi bakalım. Kardeşim oraya geldim arkadaşlar. Çalıştığı yere. Kardeşim burada oturuyor. İşlerimi gör. Aha bak bak. Geleceğin dönercisi benim oğlum. Bak kokoreç ustası bak. Bak. Yap bakalım nasıl yapıyorsun, yap bakalım. Yap bakalım. Kim arıyor?
Ha, aslanım be. Babasının bu. Selam arkadaşlar. Ben çarşıdan geldim. İşlerimi gördüm. Çocuğumun ilaçlarını aldım. Daha buralarda bulamadık. İzmir'de varmış. Bir de Burhaniye'de burada varmış. Burhaniye yakın diye hemen gittim, aldım geldim. Çarşıları dolandım birazcık. Öyle bir kafamı dağıttım. Öyle biraz kafam dolaşıktı. Biraz onunla kafamı dağıttım. Çok şükür iyiyim şu anda. Öyle yani arkadaşlar. Başka bir şey yok yani. Alınacakları aldım ettim. Hepinizden Allah razı olsun. Destekleriniz için, yorumlarınız için, beni yalnız bırakmadığınız için. Yani çok güzel dostlarım var burada. Çok güzel arkadaşlarım var. İyi ki bu YouTube'u açmışım. Yani kötü konuşanlar da çok ama onları artık arkama atıyorum. Kötülerle işimiz yok, iyilerle işimiz. Dediğim gibi güzellik kazansın, dostluk kazansın her zaman. Öyle yani hemen koştur koştur geldim, mutfağa girdim. Mutfakta hemen gelirken de 1 kilo tavuk aldım. Kanat but. Çok seviyoruz biz, hafif oluyor yani. Hemen attım onları tavaya şakır şakır, hemen onları alt üst kızarttım. Yanına da güzel bir söğüş, soğandır, maruldur, odur budur, güzel bir söğüş yaptım. Kavun karpuz çıkardım. Ondan sonra tarhana çorbam vardı, dünden koymuştum saklama kabına. Dün yedik bayağı hepimiz. Bugün yine birer kase içtik önden. Karnımızı doyurduk Allah'a çok şükür. Allah eksikliğini göstermesin. Öyle yani arkadaşlar. Konuşanlar var, edenler var ama videolarımın içine koymak istemiyorum ben sizi kız. <laughs> Kız. Uğraşmayın benimle, yeter artık. Uğraşırım yoksa sizinle. Böyle yani arkadaşlar. Ekleme yapacaktım videoma. Çektim yani, ekleme yapacaktım. Yapmayacağım. Bozmayacağım videolarımı sizin için. Yani sayfamı dağıtmayacağım o konuda. Kötü kötü videolarına, şeylerine. Yani orada bir şimdi açıklama yaptım zaten başka. Onu ben hemen şimdi atacağım arkadaşlar onlara. Yeter onlara o. Kimsenin adını sanını istemiyorum artık. Ben vereceğim yere verdim. Bundan sonrasını onlar düşünsün. Ben karışmıyorum. Yani beni çağırırlarsa, bir şeyim olursa giderim yani, bir ifadem bir şeyim olursa giderim. Öyle yani. İfadem dedim de yani benimle ilgili bir konu olursa giderim yani. Yani avukatım da var, avukatımız da var. O da ilgileniyor. Gerek kalmadı bir şeye yani. Çok şükür. Öyle. Boş ver. Su akar yolunu bulur. Barışanlar var. Barışanlar için de çok sevindim. İyi olmuş, iyi yapmışlar. Ne var? Dostluk kazansın, güzellik kazansın her zaman. İyilik kazansın değil mi arkadaşlar? Kötülükten hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir şey çektim. Yıldızım, senin için çektim kız. Hepiniz için çarşıları çektim. İstiyor çünkü, isteyenler var böyle. Edremit'in çarşıları filan. Tabii ki sahillere gittikçe sahilleri de çekerim. Yan durdu telefon da ellemek istemiyorum. Düşecek. Çiko çıktı arka. Çiko, ne yapıyorsun orada? Hayır, kıracak çiçeğimizi. Beğeni yapmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.